Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. ATASAY'IN marka yüzü Hande Erçel oldu. Ünlü mücevher markası Atasay'ın yüzü son dönemin başarılı ve sevilen oyuncularından olan Hande Erçel oldu. Ülke sınırlarını aşan bir hayran kitlesine sahip olan Erçel, işbirliği kapsamında Atasay'ın heyecanlandıran yeni tasarımlarıyla kamera karşısına geçti ve o görüntülerini sosyal medya hesabından takipçilerine sundu. Biz de Hande Erçel'in o güzel görüntülerini sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Şimdilik bu kadar. Yeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.